Kadar inatçı değilim Deniz.
Yapma Mine. Aç sözlüğü bak. Mine'nin karşısında resmen burnunun dikine gitmek yazıyor.
Ay çok gıcıksın ya.
<laughs> Neyse. Nedir son durum?
Ne olsun işte Melek Hanım'la buluşacaklarmış. Burak'tan alacaklarmış eşyalarımı.
Bence de en doğrusu bu zaten.
Ay sen de mi Deniz? Sanki cehennemden kaçtım yani.
Mine, boynundaki morlukları hatırlatırım ama sana. Onları sen unutsan bile ben hiçbir zaman unutmayacağım. Her zaman hatırlatacağım sana. Bir daha aynı şeyleri yaşamanı istemem. Neyse. Sana bir soru daha soracağım. Ama bu sefer doğru cevap vereceksin. Niye kabul ettin oynamayı?
Ha. Bitince görsün. Hadi kalkalım. Daha eve gidip anneannemi bekleyeceğim.
Ben de geleyim istersen.
Yok ya sen işe git. Ben zaten eşyalarımı toparlar gelirim oradan.
Ya Efe'cim gel işte uzatma. Tamam işin bitince gel o zaman. Bak bekliyorum tamam mı? Tamam hadi görüşürüz.
Ne işin var senin Efe'yle Gönül?
Sana ne?
Ne demek sana ne ya?
Doktor olayını unutmadım ben daha canım.
Gönül sen hala orada mısın Allah aşkına ya?
Aa!
Tamam tamam kızma. Ya bak suçluluk duyayım diye yapıyorsan yapma Gönül.
Aa Metin ne diyorsun? Metin sancım tuttu. Bebekler geliyor Metin.
Allah! Baba! Baba anne geliyor galiba. Ha? Gönül, Gönül aşkım, aşkım nefes al. Nefes al ver, nefes al ver, nefes al ver. Geliyor bebekler geliyor anne. Şimdi geliyor. Anne geliyor.
Gel. Merak etme. Ama geliyor, geliyor.
Bir dakika.
Gel. Gel. Aman aman.
Doktoru aramam lazım. Çanta nerede? Çantayı bu. Beşikleri çantaya koyacağım. Yok. Beşikleri koydum. Ha.
Metin sakin ol. Panik yok.
Tamam tamam iyiyim.
Numara kaç numaraydı burası? 39. Ay 39.
Çık yukarı çantayı getir.
Tamam çantayı alıp geliyorum. Ne çantası?
Allah'ım yarabbim. Alet çantası evladım.
Tamam alet çantası.
Metin doğum çantası oğlum.
Evet doğum çantası doğru tamam.
Ay sağ olun. Tamam kızım tamam. Tamam anneciğim geliyorlar. Tamam anneciğim tamam. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Tamam geliyorum.
Fazla değil ya, bir hafta kalacağım. Çocuklar tatil tatil diye başımın etini yiyorlar.
Onlar da sıkılıyorlar.
Mustafa Bey.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok yok bir sorun yok. Sadece benim işim bitti de odanın anahtarını alacaktım.
Daha yarım saat var.
Tamam biliyorum ama yani benim işim bitti. Öyle boş boş duruyorum.
Madem boş boş duruyorsun git odanızı temizle.
İyi de...
Daha hala burada mısın? Hadi al anahtarı. Al anahtarı. Daha ne bekliyorsun?
Bir şeyi 40 kere söyletecekler illa.
Öyle vallahi ya.
Hayır doğru dürüst bir şey yapsalar neyse. Ama o da yok. İlla başında durup ne yapacağını söyleyeceğim. Yoksa yan gelip yatıyorlar.
Hadi aşkım. Aşkım bak. Derin derin nefes alıyoruz bak. Bak derin derin. Al ver. Al ver aşkım. Alıyorsun. Veriyorsun. Al. Al ver aşkım hadi. Oh. Ay. Yine bana bir şey oluyor ya. Ay vallahi başım döndü ha, çok kötü oldu.
Metin kalkayım da ben uzan istiyorsan biraz.
Gönül vallahi kalksana, çok kötü oldum ben ya.
Metin delirtme beni.
Ha?
Ay Metin ya Metin.
Ne? Vallahi bir tansiyonuma baksanıza.
İlla rol çalacağım değil mi? İlla herkes seninle ilgilenecek. Hale bak ya. Ben burada doğuruyorum. Yine senin tansiyonuna bakıyorlar. Sen ne zaman büyüyeceksin? Ne zaman büyüyeceksin? Oo yeter ya.
Tamam aşkım. Tamam aşkım kendimdeyim. Tamam aşkım derin derin nefes al. Hadi al, al, ver. Alıyorsun, veriyorsun. Al, ver. Aferin. Hadi, hadi.
Deniz Mine nerede kaldı?
Daha gelmedi mi?
Bana mı soruyorsun?
Ha yok pardon, biz ayrılalı bayağı oluyordu ondan sordum.
Ara çabuk, 10 dakikaya burada olsun.
Tamam.
Efendim Deniz.
Neredesin Mine?
Ya Melek Hanım anneannemi lafa tutmuş. Geliyorum şimdi.
Tamam, elbiselerini almayı unutma, tamam mı?
Yok unutmadım. Ondan geç kaldım zaten. Taksi. Tamam Deniz hadi geliyorum bay. Merhaba.
Dayan kızım dayan. Seni şimdi yetiştireceğiz hastaneye.
Yetiştirdik geldi, az kaldı ya Gönül, fazla bir şey kalmadı. Hadi sabret aşkım.
Metin bir sus Allah aşkına, bir sus sen, ben alırım nefesimi. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana sabır ver ya. Ah.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapacağım? Odayı temizledim. Birazdan çıkacağım.
Bırak odayı falan. Git ikinci katın tuvaletlerini kontrol et.
Niye, ne olmuş?
Klozetlerden biri tıkanmış. Git hemen hallet.
Bir dakika, bir dakika. Klozeti ben mi açacağım?
Herhalde sen. Başka kim olacak?
Sen.
Ne diyorsun? Delirdin mi?
Delirmedim birader ama yeter. İstifa ediyorum. Yeter artık.
İstifa mı?
Evet canım, istifa. İstifa. Anlamadıysan yazılı olarak vereyim.
Doğru konuş. Karşında müdür var.
Ne müdür ya, ne diyorsun? Senin her tarafın müdür olsa ne yazar be? Seni buraya ben müdür yapanın ta...
Dur ben sana benim karşımda kim olduğunu söyleyeyim ya. Benim karşımda kendini bir şey zanneden ama hiçbir halt olmayan geri zekalı, beyinsiz, öküz, dangalak, hıyar, salak bir <laughs> var. Daha sayayım müdürüm. Ben de öyle düşünmüştüm.
Yetiştik, geldik hastaneye, geldik. Bir şey kalmadı Gönül. Bir şey kalmadı aşkım. Hadi hadi hadi.
Ha, bir bu eksikti.
Ne oldu ya? Baba ne oldu? Niye durduk ya?
Kaza olmuş, trafik kilitlendi.
Ya bu ne kısmet Allah'ım, bu ne kısmet ya?
Ay, yan yoldan gidin, kaldırımdan gidin, ben mi söyleyeceğim bunları, Allah Allah.
Evet abi bassana ya.
Gidemiyoruz kızım, yol mol yok.
Allah'ım ya, Allah'ım ben gerçekten kötü olayım.
Mete, bana bak. Ben bu ambulansa doğurmayacağım çocuklarımı, tamam mı? İn arabadan. Bakma suratıma öyle, in arabadan. Arabaları kaldır, insanları öldür. Gerekiyorsa arabaları kucakla, beni hastaneye yetiştir çabuk.
Tamam aşkım, tamam kucaklayacağım, kaldıracağım insanları, götüreceğim, arabaları koyacağım yerine, tamam.
Efendim Şükran.
Ha, Salih ne yaptınız, vardınız mı hastaneye?
Çok trafik var, yoldayız.
Hii, ay Gönül nasıl?
Kapatmam lazım.
Salih? Alo Salih? Allah'ım ya Rabbim ya. Ha! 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 Ha, suyum geldi. Hayır şimdi değil. Hayır, hayır. Ah! Ah! Hayır, hayır.
Hadi hadi arkadaşım. Hadi hadi hadi. Hastalar hastalar. Hadi arkadaşım bekleme yapmayın. Ileri al ileri. Bekleme yapmayın arkadaşım ne olur. Hadi. Beklemeyin. Hadi arkadaşım acele et. Sağda durma. Hadi. Sol şeritteki araçlar sağ şeritteki araçlara yol verin. 37-20 bekleme yapma, sağdan devam et. Durma orada, ilerle. Hay Allah ya. Yok. Olmuyor böyle. Hastaneye ne kadar var?
Sağa dönünce 300 metre sonra sağda.
Ha, doktor aradım, orada bekliyor doktor ya. Bekliyor bizi ya. Aşkım tamam. Ha.
Hadi oğlum iniyoruz.
Geldik mi? Geldik mi?
Ne gelmesi, tıkandık. Trafik gitti.
Ya ne diye iniyoruz baba o zaman?
Hastane yakınmış. Sedyeyle gideceğiz.
Ya doktor bey gidebilir miyiz ki? Ha? Gidebilir miyiz?
Hadi abi yardım et. Hadi bir an önce indirelim.
Depresyon olduğuna emin misin? Ne bileyim kızım, doktor olan sensin. Böyle bir şeyler dedi işte Şükran teyze. Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım anlayacağız şimdi.
Yardım edin.
Aa, ne oluyor ya?
Şükran teyze.
Şükran teyze aç kapıyı.
Ah, ah.
Kimse yok galiba yanında. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Metin abi ara. Efe ara, polisi ara, birilerini ara işte. Dayan Şükran teyze, yardım edeceğiz.
Ulan klozet tıkanmışmışmış. Bırak klozeti, sizin kafanız beyniniz tıkanmış be. Lan ne saçma sapan yermiş burası ya. Müdürü ayrı psikopat, şefi ayrı psikopat.
Efe.
Hah, itham çomağı hazırla.
Derhal eşyalarını toplayıp defolup git. Kovuyorum seni.
Vallahi iyi güzel söyledin Mustafa'cığım da ben çoktan istifa ettim be. Bu alışveriş merkezi benim için bitmiştir. Daha da gelmem. Böyle bilin.
Açmıyor. Efe!
Alo.
Efe neredesiniz?
Ne oldu?
Biz sizin evin önündeyiz. Ya Şükran teyze bağırıyor, çığlık atıyor. Ne yapacağız?
Aslı ne diyorsun? Ne oldu ya?
Ya bilmiyorum işte, kapının önündeyiz. Girmedik içeri.
Babamlar yok mu?
Ya içeri giremedik diyorum. Ne yapacağız Efe?
Dur şey yapın.
Ne?
Saksı var orada, tamam mı? Gül. Yani gül müydü bilmiyorum.